Sözü edilen deyim hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bazı fıkraların birer ikişer satırında atasözüne ve deyime yer verilmiştir. Bu atasözlerinin hangi tarihi olaylara tanıklık ettiğini Hüsamettin Ege'nin Çizmeden Yukarı Çıkma adlı eserinde bulmak mümkündür. İkinci Mahmut devrinde önce askerler ardından memurlar için resmi başlık olarak kabul edilen fes, ilk zamanlar yadırgansa da çok kısa süre sonra halk tarafından da kullanılmaya başlanır. Fesin yaygınlaşmasının ardından değişik renk ve biçimleri, püsküllü ve püskülsüz olanları, hatta püsküllerin de envai çeşidi sokaklarda görünür. Yağmur ve kardan kalıbı bozulan, rüzgarda püskülleri sürekli karışan fesin kullanımı zahmetli ve masraflı bir iştir. Başlığın bu durumuna binaen doğan ve elinden kurtulması güç, zarara ve sıkıntıya yol açan kimse yahut şeyler için söylenen püsküllü bela deyimi bugün dahi sıkça kullanılmaktadır. Evet, toplumsal bir olay sonucu ortaya çıkmıştır. Yani bu toplumsal olay fesin insanlar tarafından kabulü, fesin yaygınlaşması. Doğru. Sonra kılık kıyafet değişikliğiyle yeni bir sözcük grubu ortaya çıkarmış. Bu da doğru. Olumsuz bir olay sonucu ortaya çıkmıştır. Evet, burada püsküllü bela, işte sıkıntıya yol açan diyor. Ama beceriksiz insanlara ithafen söylenmiştir. Bu parçanın hiçbir yerinden çıkaramayız. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.